Ortak iyon etkisini göreceğiz. Ortak iyon ne demek ortak iyon? Yani suyun içerisinde attığımız iyonlar ile dışarıdan eklediğimiz maddelerde ortak olan iyonlar olacaktır. Yani şöyle düşüneceğim. Elimde yine A G C L katısı var. Ve ben bunu eğer saf suyun içerisine atsaydım ne olacaktı? Bir de N A C L iyonları bulunan sulu çözeltinin içerisine atsaydım ne olacaktı? İkisini de şunun içerisine atarsak. İkisinde de bir litre, bu da bir litre çözelti diyebiliriz buna. Şimdi saf sudaki çözünürlüğü buradaki yaptığımız hesaplar gibi yapacağız. Ama burada nasıl olacak? Çünkü burada ortak iyonlar var. Ama şunu bileceğim. Bir, ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Bakın. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Bunu kesinlikle bileceğim. Ortak iyon ne kadar fazlaysa, ortak iyonun derişimi ne kadar fazlaysa çözünürlük azdır diyeceğiz. Şimdi bir örnekle görelim bunu. Yine bu örnekten yola çıkarsak bir örnekle konumuzu daha iyi anlamamızı sağlayacağız. Şimdi sorumuz şu olacak. Diyecek ki yine yirmi beş santigrat derecede A G C L katısının A. Saf sudaki çözünürlüğü, B. sıfır virgül bir molar N A C L katısının, N A C L çözeltisindeki N A C L çözeltisindeki çözünürlüğünü bulunuz. Şimdi A G C L için A G C L için K Ç Ç'yi de bize bir çarpı on üzeri eksi on olarak versin. Şimdi ne yapacağım? Bir. A şıkkımızda çözüm için bakın A şıkkımıza bakalım şimdi. A şıkkımızda şimdiye kadar yaptığımız bütün denklemleri yapacağız. Nasıl yapacağız? Önce A G C L katısını saf suyun içerisine attığımı, yani şuraya da attığımı düşünürsek burada ne olacaktır? A G iyonlarıyla klor iyonları suyun içerisinde çözünecek. A G artı artı klor eksi suda ve suda olarak yazdık. Şimdi ne yapıyorduk? Diyorduk ki bundan S kadar azalacak. Bundan artı S kadar artacak. Bundan da artı S kadar artmasını bekliyorum. Neden? Çünkü içerisinde suyun içerisine attığımızda bir çözünme denklemi olacaktır. İçerisinde çözündüğünü varsaydık.
Ve tepkim buradaki maddemiz çözündü. A artı S kadar çözündü. Şimdi bunun K Ç Ç'sini yazmak istersek K Ç Ç eşittir A G iyonlarının derişimleri çarpı klor iyonlarının derişimleri. E katı, katıyı almıyorduk ki zaten biz denge sisteminde. Katıları ve sıvıları almıyorduk. Dikkat edelim denge tepkimelerimizde hızla katı ve sıvıyı almıyorduk. Yine e, kimyasal denge hesaplamasında K C'de yine katı ve sıvıları almıyorduk. E, K Ç Ç'de de yine katı ve sıvıları almayacağız. K Ç Ç'si bana vermiş bir çarpı on üzeri eksi on eşittir. S çarpı S'ten S eşittir on üzeri eksi beş mol bölü litre. Demek ki ben A G C L katısını saf suyun içerisine attığımda bir litre suyun içerisinde on üzeri eksi beş mol çözünecektir. Eğer bir mol atarsam bunu on üzeri eksi beş molü çözünecek. Kalanı ne olacaktır? Dibe çökecektir. Ama şimdiki beş şıkkımızda ise ortak iyon bulunan bir çözelti varsa ne yapacaksınız? Şöyle düşünebiliriz bunu. Diyelim ki öğle vakti on iki buçukta okulda yemek yediniz. Yemekte kuru fasulye pilav çıkmıştı. Sen okulda yemeğini yedin. Sonra saat bir, bir buçuk gibi anne veya baban geldi seni aldı eve götürdü. E ne olacak? Eve de gittiğinde kendini aç hissediyorsun. Annen kuru fasulye, pilav, köfte, patates yapmış. E niye bekliyorsun? Ne yaparsın? Öncelikle normal bir insan düşünürse kuru fasulye pilavı zaten okulda yemişti. O zaman burada yememize gerek yok. Ha, annenin üzülmemesi için bir kaşık alırsın ama devamını getirmezsin. Çünkü yemiştin. Ona doygunluğa ulaşmıştın ama köfte patatesi ne yaparsın? Gömersin. Artık götürürsün onu. E şimdi biz tabii ki normal insandan bahsediyoruz bu. Yani normal bir insan ne yapacaktı? Kuru fasulye pilav yediği için diyecek ki ben midem buna e, do- doygun. O zaman ben köfte patatesi gömeyim diyecek. Şimdi gelelim. İşte aynı mantığımız burada. Yani B çözümünü yaparsak diyeceğiz ki sıfır virgül bir molar N A C L çözeltisindeki A G C L'nin çözünürlüğü. Yani suyun, suyun içerisinde sodyum ve klor iyonları var. Sen bunun içerisine A G C L katısını ekliyorsun. Eklediğimizi düşünelim. Yani sodyum klorür. Suyun içerisine atarsan sodyum artı klor eksi iyonlarına ayrışacak. sıfır virgül bir molar bundan var ise şundan da sıfır virgül bir molar, bundan da sıfır virgül bir molar oluşacaktır. Şimdi başlangıçta yoktu ama sıfır virgül bir molar, sıfır virgül bir molar oluştu. Dikkat edersek tepkimeyi tek yönlü ok olarak yazdık. Neden? Çünkü bunlar suda çok iyi çözünecek. Nasıl anlayacağım? Şöyle bir ezberleme tekniğimiz olacak. Diyeceğiz ki, buraya yazalım onu. Önemli bir bilgidir bu. Eğer bir A grubu metalleri varsa Metal iyonları varsa, bakın bir A grupları kimdir bunlar? Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesetini fırlattı. Yani lisenin namlı kimyacısını bilmemiz yeterli. Yani lisenin namlı kimyacısı, kendime örnek vermeyeyim burada. Lisenin namlı kimyacısı, bunları görüyorsan bunlar suda çok iyi çözünür. Bunlar tek yönlü okla gösterilecektir. Şimdi gelelim, başka var mı? Var. Eğer nitrat görüyorsam bunlar suda çok iyi çözünür. Amonyum varsa suda çok iyi çözünür, çökelmesi olmaz. Asetat varsa bunlar suda çok iyi çözüneceklerdir. Bu tür tepkimelere baktığımızda bunlar tek yönlü olarak yazacağım. Yani şununki gibi yazmamız gerekiyor. Şimdi ben sodyum klorür çözeltisinin içerisine ne ekledim? A G C L katısı ekledim. A G C L katısı eklersem ne olmasını bekliyorum, onu yazalım. A G C L katısı ekledim. Çift yönlü ok. Şimdi çift yönlü oku nasıl anlayacağım? E soruda bana A G C L'nin dikkat edersek K Ç Ç'sini vermiş. Demek ki suda az çözünen tuzumuz budur. Bunu tercih edeceğiz. Bunu yazalım. A G artı suda artı klor eksi suda. Şimdi ben bunu suyun içerisine atarsam ne kadar çözünecek bilmiyorum ki. Yine aynı şekilde eksi S artı S artı S şeklinde olacak. Şimdi ben burada K Ç Ç'yi yazmak istersem, yani çözünürlük dengesini K Ç Ç eşittir A G iyonlarının derişimi çarpı klor iyonlarının derişimi. E niye? Suda az çözünen maddenin K Ç Ç'si yazılır. Çok çözünen maddenin K Ç Ç'si yazılmaz. O zaman diyeceğim ki burada A G ve klor iyonlarının derişimi. A G'nin derişimi dikkat edersek S kadar. K Ç Ç'si bir çarpı on üzeri eksi on. Dikkat. Klor iyonları. bir. Bu suyun içerisinde sıfır virgül bir molar klor iyonları bulunmaktaydı. Sen A G C L katısını eklersen tekrar bir klor çözünecek ama çok az çözünecek. O zaman onu da yazalım. Çünkü buraya yazarken dikkat edersek klor iyonlarını derken şunları almalıyım. Yani sıfır virgül bir artı S dememiz gerekiyor. Şimdi hem A G C L katısından gelen çok az bir çözünürlük var. Bir de suyun içerisinde sıfır virgül bir molarlık bir çözünmüş maddemiz var. Diyeceğiz ki burada S sıfır birin yanında çok çok az olduğu için ihmal edilecektir. Bakın sıfır birin yanında çok çok az olduğu için ihmal edilecektir. O zaman S eşittir on üzeri eksi dokuz mol bölü litre.
Yani bir litrede on üzeri eksi dokuz mol çözünecektir. Saf sudaki çözünürlüğü ne kadardı? on üzeri eksi beş mol. Şimdi ise on üzeri eksi dokuz mol. Ne demiştik biz? Ortak iyon çözünürlüğü azalttı. İşte ortak iyon çözünürlüğü azaltmasının nedeni buradaki hesaplamada da görmüş olduk. Demek ki bu tür sistemlerimizde ortak iyon görüyorsam ve ortak iyon derişimi ne kadar fazlaysa çözünürlük o kadar azdır diyeceğiz.